Merhaba arkadaşlar. Yeni ürünümüz VizyonPower. Coolman güvencesiyle, Coolman garantisiyle yurt dışında üretimi yapıldı. Servis araçlarında da ekonomik bir cihaz olsun diye, herkes bu konforu yaşayabilsin diye üretildi. Bugün bu videoda VizyonPower cihazının dijital ekranının fonksiyonlarını göstereceğim. Zaman ayarı nasıl yapılır, kumanda nasıl eşleştirilir gibi fonksiyonları tek tek göstermek istiyorum. VizyonPower'ın dijital ekranı böyle şirin mi şirin tatlı bir dijital kumandası var, ekranı var. Aynı zamanda yine Coolman'ın ürünlerinde kullandığı uzaktan kumandayla entegre edilmiş. Öncelikle cihazın zaman ayarı nasıl yapılır diye çok soruluyor. Zaman ayarı cihaz kapalıyken, böyle bu şekilde kapalı moddayken zaman ayarını kuruyorsunuz. Bu cihazda zaman ayarı kronometre mantığıyla işliyor. Örneğin akşam saat 10'da sabahleyin 7'de çalışmasını istiyorsanız 10 ile 7'nin arasında 9 saat var. Bunu zamanı kurarken 9 saate ayarlıyorsunuz. 9 saat sonra cihaz kendiliğinden devreye giriyor. Cihaz kapalı konumdayken açma kapama tuşuna, joystick tuşuna 3 kere üst üste bastığınızda böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda zaman yarım saat aralıklarla oynuyor. Yarım saat, 1 saat, 1,5 saat, 2 saat bu şekilde ilerliyor. Kaç saat sonra çalışmasını istiyorsanız zamanı ayarlıyorsunuz. Kadran yarım saat aralıklarla çıkıyor. Yani bunu 7'ye 15'e geçe kuramazsınız ya da 7'ye 10 geçeye kuramazsınız. Ya 7'ye kuracaksınız ya 7.30'a kuracaksınız ya 6'ya kuracaksınız ya 6.30'a. Yani ara şeylere, zamanlara kurma şansınız yok. Yarım saat aralıklarla kurabiliyorsunuz. Bu şekilde ayarladınız. Örnek veriyorum 8 saat sonra çalışsın dediniz. Bu şekilde 8 saat sonra çalışacak. Burada zaten hemen saat alarm simgesi. Bu simge çıktığında zamanınızı kurmuş oluyorsunuz. Bu cihaz şu anda 8 saat sonra kendisi devreye girecek. Zaman ayarı böyle. Alarmı kurdunuz. Alarmı iptal etmek isterseniz burada hani sonradan kendi kendine çalışmasın, yanlışlıkla kurdum falan olursa bunu yine o ekrana gelip 00 yaptığınızda bu şekilde 00'da bıraktığınızda alarm gidecek birazdan. Şimdi hafızayı alacak. Gördüğünüz gibi alarm gitti. Yani yanlışlıkla bir alarm kurdunuz ya da kurduğunuz alarmı iptal etmek istediğinizde bu işlemi yapıyorsunuz. Aynı yere gidiyorsunuz 3 kere basarak ekranı 00 diye ayarladığınız zaman bu şekilde ekran alarmı kapatıyor.
Cihazın iki tane düğmesi var. Bu düğme yakıt verme düğmesi. Kitapçığında Türkçe zaten her şeyini yazmışız. Kitapçığı okuyan herkes bu işlemleri zaten rahatlıkla yapabilir. Yapamayacak olan olursa diye de bu şekilde bir video çekmek istedik. Yakıt verme düğmesi, bir de joystick ayar düğmemiz var. Orta göbeği okeyleme için çevirerek de çoğaltıp azaltma işlemlerini yapıyorsunuz. Joystick düğmeye 2 saniye basılı tutarsanız cihazınız açılıyor.
Isıtıcı aktif. Isıtma başlıyor. Akıllı ısıtıcı.
Arkadaşlar cihazın bir özelliği de şu. Cihaz çalışırken örneğin arabayı terk etmeniz lazım ama arabanın sıcak kalması lazım. Yani içeride birileri vardır. Aracın sıcak kalması gerekiyordur. Ya da içeride uyuyacaksınızdır. Hani 2-3 saat sonra kapanmasını istiyorsanız kapatma saatini de cihaz bu şekilde açıkken ayarlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde 3 kere bastığınızda yine zaman kadranı çıkıyor buraya. Bu zaman kadranını yarım saat, bir saat yine aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum 2,5 saat sonra kapanmasını istiyorsunuz. Bu şekilde 2,5 saate ayarladınız. Cihaz açık konumdayken yapabiliyorsunuz bunu. Şu anda bu cihaz çalıştıktan 2,5 saat sonra da kendini kapatacak. Yine aynı şekilde zaman ayarı da kurulmuş oldu. Şimdi cihazda kumanda eşleştirme nasıl yapılıyor? Yine cihaz kapalı konumdayken arkadaşlar yakıt verme tuşuyla joystick tuşun göbeğine aynı anda basılı tutuyorsunuz. Bu şekilde ekran geldiğinde aynı zamanda kumandanın herhangi bir tuşuna bastığınızda cihaz kumanda ile entegre olmuş oluyor. Tekrar göstereyim. İki tuşa aynı anda basılı tutuyorsunuz. Bu geldiğinde kumandanın herhangi bir tuşuna basmanız yeterli. Frekansı yakalamış oluyor. Kumandayı cihaza entegre etmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar cihazda yakıtı takip edebileceğiniz bir ekran da var. Hani örnek veriyorum, servis araçlarında şu anda aracın deposuna bağlandığı için bu fonksiyon aracın deposuna bağlanınca çok bir işe yaramıyor. Ancak çekme karavanlarda ya da araca ayrı bir 10 litre 20 litre bir depo bağladığınızda burada yakıtın durumunu da takip edebiliyorsunuz. Bunun için yakıt verme tuşuna 3 kere bastığınızda
10 litre.
yakıt deposunun ebatı çıkıyor. Önce bunu ayarlamanız gerekiyor.
15, 5 litre.
Bağladığınız yakıt deposu kaç litre ise
20 litre.
onu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, biz genellikle 10 litre kullanıyoruz. 10 litreye getiriyorsunuz.
10 litre.
Şu anda cihaz 10 litrelik bir deposunun olduğunu bilmiş oluyor. Cihazı açtığınızda
Isıtıcı aktif. Isıtma başlıyor. Akıllı ısıtıcı.
Burada gördüğünüz gibi burası yakıtı gösteriyor arkadaşlar. 10 litrelik bir depo belirledik. Bu kullandıkça aşağı kadar düşecektir. Hani yakıtı size takip edebilmeniz için bu öyle bir ekran. Cihaz hem otomatik olarak termostatla çalışabiliyor
20, 22 santigrat derece.
hem de manuel olarak çalışabiliyor arkadaşlar. Manuel ile otomatik arasında geçiş yapmak için cihaz açıkken joystick tuşunun tepesine bir kere basmanız yetebiliyor.
Manuel mod.
Manuel modla otomatik mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz.
Otomatik mod.
Manuel modda cihazımız 5 kademe çalışıyor.
Manuel mod.
Burada da görselde gördüğünüz gibi 5 kademe çalışıyor. Bunu istediğiniz kademeye ayarlayabilirsiniz.
2 kademe.
Örnek veriyorum, ikinci kademeye ayarladınız. Cihaz sürekli ikinci kademede çalışır. Hangi kademeye ayarladıysanız manuelken cihaz sürekli aynı kademede çalışır.
3 kademe. 4 kademe.
Cihazın otomatik çalışmasını istiyorsanız joystick düğmenin tepesine bir kere basmanız yeterli.
Otomatik mod.
Otomatiğe geçer. Dereceyi ayarlarsınız. Örnek veriyorum. 28 derece ayarladınız.
22 santigrat derece.
Algılama cihazda arkadaşlar, cihazın olduğu bölge 28 derece civarına geldiğinde cihaz kendini otomatikmen kısar. O bölge soğuduğunda da cihaz otomatikmen kendini hızlandırır.
29 santigrat derece.
Evet arkadaşlar, bu cihazın ekranı ile ilgili de yani bilmeniz gereken şeyleri anlatmaya çalıştım. Daha detaylı olduğunu düşünüyorum. Daha rahatlıkla çözebileceğinizi düşünüyorum. Yine söylediğim gibi kitapçıkta zaten Türkçe yazıyor bunların hepsi. Cihazımızın ekranı bu şekilde. Gördüğünüz gibi By COOLMAN yazıyor. COOLMAN tarafından yapılmıştır bu cihaz. Yurt dışına yaptırıldı. Gayet verimli ve başarılı bir cihaz. Kapatmak için de 2 saniye basılı tutmanız
Sistem kapatıldı.
yeterlidir. Cihaz soğuduğunda tamamen ekran kapanmış oluyor. Herkese, her kullanıcıya hayırlı olmasını diliyorum. COOLMAN olarak tek hedefimiz var. Webasto konforunu herkese yaşatabilmek.